Migros T V'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz balık mevsimi başladı artık. Hamsiler çıkmaya başladı, sardalyamız var, bir taraftan da tekir de var. Biz Migros'tan balıklarımızı taptaze ve günlük alıyoruz. Bugün size hamsi, üstelik bir de güzel ayıklattık hamsileri. Hamsiyle şahane bir ıspanaklı ya da pazılı bir buğulama yapacağım. Buna bayılacaksınız. Hamsi kuşuna da benziyor. Şimdi bunun için gerekli olan malzemeler tabii ki hamsi. Bir kilo kadar ayıklanmış hamsimiz vardı. Hamsiyi yıkadıktan sonra mutlaka süzgece koyuyoruz ve ondan sonra süzüldükten sonra üzerine tuz atıyoruz. Balıklarda hep aynı muameleyi yapıyoruz. Bu arada e, pazılarımız vardı ama ıspanak da olabilir. Bir demet kadar yeterli olabilir. Onu incecik doğruyoruz. Bir de yeşil soğan çok yakışıyor. Ben yeşil soğanı da şöyle dört beş adet de yeşil soğanı doğrayacağım. Bize iki tava lazım. Şimdi birine hamsileri böyle hamsi kuşu gibi dizeceğim ama ondan önce de pazıyı ya da ıspanak ne bulabilirseniz onu da kavuracağız. Başlayalım mı? Şimdi tavamızın altını yaktık. İlk önce şu görmüş olduğunuz pazı veya ıspanak da olabilir. Yeşil soğanı kavuracağız. Hani vardır ya, hamsi kuşu yapılır. Ee, Karadenizler çok severler. Ayıklanmış hamsilerin aralarına yeşillik koyarlar, birbirine yapıştırırlar. Sonra onlara hamsi kuşu derler ve kızartırlar. Şimdi biz onun daha kolay bir versiyonunu yapacağız. Yine sebze, yeşil soğan olabilir, maydanoz koyabilirsiniz, nane çok yakışır. Biz onları şöyle bir tavada birazcık kavuracağız. Zeytinyağı ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz elbette ki. Ben pazıyı ya da ıspanağı çok sevdiğim için ama sadece maydanoz olur, dereotu, nane, hangi yeşilliği bulabilirsiniz. Şimdi bir başka tavamız daha var. Tavamız burada. Bu yaklaşık böyle yirmi santim çapındaki bir tava. yirmi beş santime kadar da çıkabilirsiniz. Şimdi bunun içini de yine şöyle zeytinyağıyla yağlıyoruz. İyice her tarafa elinizle ya da fırçayla yayın. Hamsi aslında o kadar lezzetli bir balık ki bir de piştiği zaman hani böyle farklı bir lezzete de ulaşabiliyor. Ama tabii yeşilliklerle karıştırılınca öyle. Şimdi bu hamsilerin her birini şöyle ayıkladık. Başını ve gördüğünüz gibi kuyruğunu kopardık. Parlak kısımları alta gelecek şekilde bir güzel şöyle diziyoruz.
Karabiberimizi attık. Biraz pul biber de çok yakışır. Bu böylece susuz kavuracağız yeşillikleri. Tatlandırdık. Şimdi hamsileri dizmeye devam. Sanki aslında hamsili tost yapıyoruz değil mi? Tavanın altını yağladıktan sonra bütün hamsileri dizdik. Şimdi düşündüm de size çok zor gelebilir bu. Siz ayıklatmadan da hamsiyi sadece kafasını kopararak siz o hamsileri de böyle yıldız gibi, güneş e, yıldızları gibi dizebilirsiniz. Bir tost gibi yaptığımızı düşünün. Hatta bunun içine pirinçli bir pilav da koyabilirsiniz. Hani var ya hamsili pilav, o da yapılabilir. Biz şimdi kavurduk. Biraz soğumasını bekledik yeşil harcımızın. Ispanak olur, pazı olur dedik. Sonra bunu bu görmüş olduğunuz hamsilerin üzerine dağıtıyoruz. Hamsi kuşu omleti, öyle de diyebiliriz. Şöyle bir güzel dağıtalım. Bir sürü yeşillik olabilir. Isırgan otu bile olabilir. Harika bir yemek bu bence. Misafirlerinizin de çok hoşuna gidecek bir şey. Şimdi bunun üzerine tekrar hamsileri dizeceğiz. Ama bu sefer hamsilerin bu parlak yüzleri üste gelecek. Tam bir tost yapıyoruz yani. Sonra da tavada ocak üstünde pişireceğiz, bu kadar. Olağanüstü güzel görünümlü, yeşillikli bir salata yanında harika olur bunun. Şimdi üzerine parlak kısımları üste gelecek şekilde kapata kapata yan yana yan yana yan yana dizeceğiz. Bu kadar. Şimdi Karadeniz kadını o kadar pratiktir ki hiç vakti yok. Hemen bir ot kavurur, hemencecik bir hamsi tava yapar, hamsili pilav yapar. Her şeyi çok hızlı ve acele yapar. Ben çok severim. Hele bir de mısır unu ekmeğiyle ne kadar lezzetli olur. Alta bir sıra hamsi dizdik yan yana dip dibe. Ortaya böyle sebzeli harcı koyduk. Üzerine tekrar hamsileri kapattık. Sonra bunu tavada sallaya sallaya omlet gibi de alt üst ederek pişireceğiz. Şimdi ocağımızın altını açtık. Böyle çok yüksek ateşte değil, orta ateşte. Bir böyle omlet havasında pişireceğiz. Alt hamsi, üst yeşillik, üst hamsi. Yalnız tabii Karadenizlerin bu e, kapakları çok önemli. Buna balık kapağı diyorlar. Gördüğünüz gibi kenarı yok, böyle dümdüz. Bu her işinize yarar. Mutlaka edinin. Bununla da çevireceğiz. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Ara ara böyle çevire çevire hamsi kuşumuzu, pazılı hamsi kuşumuzu pişiriyoruz.
Şimdi bakın altı kızarmaya başladı. Pazılı hamsi kuşu iyice kızardıktan sonra ters yüz edeceğiz. Şimdi alt kısım kızardı. Şimdi bunu çevirmemiz lazım. Evet, çevirdik. Bakar mısınız? Mis gibi kızardı. İşte böyle. Şimdi altı da kızarsın, servis yapacağız. Şimdi artık pişti. Altını ve üstünü kızarttık. Şimdi bunu bu gördüğünüz tabağa alacağız. Yine şöyle, ben şöyle yapayım. Harika oldu. Balıklı omlet oldu. Şimdi bunun yanına domatesler tabii ki şöyle süsleyebiliriz. Limon çok yakışır tabii ki. Kimisi balığı çok limonlu sever. Bana sorsanız ben limonlu sevmem balığı. Ama limonsuz da balık sunumu olmaz değil mi? Şöyle bir yeşillikle de kuş konduralım. Bir kere çok sağlıklı. Her eve mutlaka balık girmeli. Günlük ve taze balıkları Migros'ta bulabilirsiniz. Bu hamsi kuşu oldu böyle. Ee, çok da lezzetli oldu. Hep sağlıklı günleriniz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.